Oğul, oğul.
Buyur ana. Gel içeri gel. Gel şöyle. Hoş gelmişsin. Bir isteğin mi var?
Oğul, kimsin nesin bilmem. Senden bir tutam buğday isterim. Günlerdir bebelere bir lokma ekmek pişiremedim. Atalarım Moğol'la savaşa gitti. Çok zaman oldu, haber yok. Bir tutam buğday. Ne olur bir tutam buğday.
Ana al. Benim buğdayım senindir. Hepsini al çocuklarına götür.
Ah, sağ olasın, nur olasın. Ben Hacı Bektaş'a gitmek isterim. Onda her şey vardır derler. Darda olanı yalnız komaz derler. Yaşlandım, kocadım şimdi. Dizlerim tutmaz oldu. Onca yolu nasıl gideyim? Var sen de git ona, buğday iste. O geleni boş çevirmez. O seveni bilir. Güçsüze derman verir. Bize biraz buğday, biraz da derman getir.
Ana, iyi dersin, hoş dersin de. Kim ola ki bu Hacı Bektaş? Ben bilmem, bilemem.
Ey kara gözlü oğul, yüreğini takip et. O sana yönünü gösterir. Sen bir yola çık hele, yol seni ona götürür.